Rauf Bey, kim yapmış olabilir böyle bir şey? Tamam, Zeynep'le ayrıldık ama bu durum farklı. Rauf Bey, izin verin ben de yardımcı olayım. Sizin için bir şeyler yapmak istiyorum.
Ben Necip Talan'ın oğlu Akay Talan. Benden çaldıkların için, senin için geliyorum hoca.
Bu Akay Talan da nereden çıktı lan? Ha? O pisliğin oğlu değil mi bu?
Öyle.
Nasıl cesaret eder buna? Benim kızımı kaçırmaya nasıl cesaret eder?
Önceden planlamış her şeyi. Halim'in oraya da baktım. Halim de yok ortada.
Hey. Halim de yok. Peki bunun ailesinde başka birisi var mı? Bir tanıdığın, bildiğin başka bir kardeşi falan.
Var.
Kim?
Kardeşi var bir tane, Sedat. Cezaevinde.
Tamam. Onu bana getiriyorsun.
Adamımız içeride. Merak etme sen.
Güzel. Hadi. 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 Hallettik mi?
Halledemedik. Çünkü Sedat'ı kaçırmışlar.
Sedat'ı kaçırmışlar.
Baba.
Zeynep,
Baba sen ne yapıyorsun ya?
ben bir an
Rüzgara atmadığın tokadı Baykal abiye mi atıyorsun?
kendimi kaybettim galiba.
Kimsin sen? Tanıyamıyorum ya seni.
Tamam, yok bir şey. Hakim olamadım, tamam.
Yok, ben gerçekten gideyim. Biraz uzaklaşayım da aramıza mesafe girsin. Yoksa bizim aramız gerçekten bozulacak baba.
Zeynep.
Biletimi alınca seni ararım.
Baykal. Başından beri planlıydı değil mi? Hı? Beni Akay Talan'ın kardeşine göndermen, Zeynep'in başına gelenler. Bu kız kaçırıldı ya, kaçırıldı. Sen hep işin içindeydin değil mi?
Bana bak Meltem. Zaten işler birbirine girmiş. Sinirlerim tepeme kadar gelmiş. Bir de seninle uğraşmayayım, tamam?
Tamam. Ben tamamım zaten. Daha da yokum. Daha fazla sır falan da yok. Yeterince çektin beni o karanlığın için ama benden bu kadar.
Ben asla Zeynep'e zarar verecek bir şey yapmam. Anladın mı? Yapmam. Seni de o çocuğa gönderdiysen bir bildiğim var. Bana güveneceksin. Beni sorgulamayacaksın.
Eğer ben karanlığa gidiyorsam sen de benimle birlikte geleceksin. Her şeyin bir bedeli var.
Ne zaman bitecek ya bu bedel?